Bir devletin zirvesi o devletin medyası olmalıdır. O devletin zirvesinde dalgalanan flama medya flaması olmalı. Çünkü medya bir devletin gözü, kulağı, sesi, sermayesi, geçmişi, geleceğinin medeniyeti, yani her şeyi, yani her şeyi. Medya, Diyanet İşleri gibi bağımsız bir bütçeyle yöresel, ulusal, özel medyanın hepsini bir kapsayan kanunla hukuku kamu kuruluşlarının üstünde güçlü bir medya elemanları yetiştirip adil yönetimi sağlamak için medyayı bölgelere göre ayıracaksın. Ayırdığın bölgeler biri birini denetleyecek. Bir bölgenin bir elemanı yanlış yaptı mı o bölgenin tüm elemanlarının basın kartını alıp görevden uzaklaştıracaksın. Medyanın herhangi bir yerinde görev yapmayacak. Sıradan bir vatandaş olacak. Böylece bir eleman yanlış yapmaya yeltenirse diğerleri de işinden olacak diye onun adeta boğazına yapışırlar. Yanlış yapmasın diye. Kendi kendilerinin denetimcisi olacaklar. Karnı tok, sırtı perk, hayatını idame edecek, maaş verecek herkes bu vatanda düşüncesini özgürce söyleyecek, yandaş, yalan, yanlış haberler, patron emri, iktidar yanlısı dönemi kapatılmalı. Özel yetişmiş personellerle nice çağlara imza atarız. Ama bu sistem böyle devam ederse herkesin elinde kukla oluruz. İyi bir medya bir devletin şah damarıdır. Her bölgeye hayat verir. Dünya devletlerine örnek oluruz. Medya devletin zirvesi, halkın sesi olmalı. Medya devletin zirvesi, halkın sesi olmalıdır. Kendimce toplumsal fikirlerim. Ramazan Taşçı. Kendimce toplumsal fikirlerim. Ramazan Taşçı.